Evet değerli izleyenler, şimdi geldik final etabına. Dedim ya bir sürprizimiz var. Bizden bugün altınlar ve bir de şahane bir kolye kazanacak haftanın birincisi. İşte şurada çil çil duruyorlar. <laughs> Bakalım bunun sahibi kim olacak? Bunların sahibi kim olacak? Acaba haftanın birincisi Sahra mı? Leyla mı? Yasemin mi? Nur mu? Yoksa Dilek mi? Bakalım kim olacak?
Bakalım.
Ben ufaktan başlayayım. Şöyle döneyim sana. Haftanın şen kahkahası. Efendim bu haftanın gülen yüzü. Bence en bonkör insanı. Gönlü güzel kadını. Kendi güzel kadını. Şimdi Nur Hanım'ı tanıdık hepimiz. Ekranları başındaki izleyicilerimiz de zaten bizi çok dikkatli takip ediyorlar. Nur Hanım'dan çok şey öğrendik. Nur Hanım bir erkeğin yapacağı işi yapıyor. Kaynak ustası. İşinden fedakarlık etti. Çok sevdiği programımızda yarışmacı oldu. Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sen gerçekten birçok kişiye örnek oldun sevgili Nur. Çocuklarını neredeyse tek başına büyütmüş. Çok fedakar bir kadınsın. Gönlün güzel, güzel bakan bir kadınsın. Seni Gelin Evi çok sevdi.
Ben de size sevdim.
Ay! Ay ağlayacak. Çok hüzünlendik. Gel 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 bir sarıl. Gel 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 gel. Canım benim, canım. Oy, oy aşkım benim. Seni çok güzel hatırlayacağız. Hakikaten güzel bir kadınsın ya Nur. Yani bir kadının birçok işi başarabileceğini gösterdin sen. Hakikaten güzel bir kadınsın. Güzel yüreklisin. Allah bundan sonra da her şeyi gönlünce nasip etsin senin.
Amin. Amin.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. <laughs>
Oo, oturalım mı? Çok heyecanlı. Güzel kadın benim ya. Evet Nurcuğum, arkadaşlarından 21 puan aldın. İnşallah diliyorum ki dedin ya bize bu evden taşınacağım, başka bir eve geçeceğim. İnşallah her şey gönlüne göre olsun. O evine de gelelim.
İnşallah.
Bakalım nasıl bir ev tasarlayacaksın. Değil mi? Bir sürü evler gördün. Eminim ki bomba güzel bir ev gelecek. Ben senin güler yüzüne, o renkli kişiliğine, bizi güzel karşılamana bir puan belirledim.
Dedim ya, örnek kişilik oldun. Sen ağlama. Ben de sana 8 puan verdim.
Teşekkür ederim.
Ve toplamda bizden 29 puan sahibi oldun. Sen göğsünü gere gere diyebilirsin ki ben yuvamı, benim tuzum kuru değil, tuzumu kendim kuruttum. Yuvamı da tırnaklarımla aslanlar gibi hem erkek hem kadın oldum.
Aynen.
Kurdum diyebilirsin. Biz senin hikayeni dinledik izleyicilerimizle birlikte. Ben bir alkış rica ediyorum. Canım benim, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Sahra, şimdi sana geldik, konuşabilirsin <laughs> Sahra. Eklemek istediğin bir şey daha var mı?
Yok aslanım. İyi ki katılmışım tekrardan.
Evet.
İyi ki sizin gibi güzel bir insanla tanışmışım. Yine arkadaşlarım da keza öyle.
Çok teşekkür ederiz. Ne güzel. Biz de senin gibi böyle model gibi çok hoş, çok zarif bir hanımefendi gördük.
Teşekkür ederim çok.
Daha önce bizim programımıza katılmış, hatta birinci olmuşsun. O birincilik hissini yaşamış bir yarışmacısın.
Yaşadım. Hı hı.
Gerçekten seni tebrik ediyorum. Çok daha iyi şeyler yapacağını düşünüyorum.
Yapacağım.
Evet, seni biz çok sevdik.
Ben de sizi.
Eminim ki arkadaşların da çok sevdi.
Neyse ağlamak istemiyorum. <laughs>
<laughs> Ağlaya ağlaya kapatırız. Ağlamak da var bu hayatta, gülmek kadar doğal, öyle değil mi?
Kesinlikle.
Sahracığım, arkadaşlarından 23 puan aldın. Ben de şıklıklar gördüm evinde, eksiklikler gördüm. Onlar artılar, eksiler derken sana da 8 puan verdim.
Teşekkür ederim.
Ve 31 puana yükseldin Sahracığım.
Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ediyoruz ablacığım. Ve kim kaldı efendim? Yasemin, burada mıydın Yasemin? <laughs> Yasemin, Leyla ve Dilek. Acaba haftanın birincisi Leyla mı oldu? Yasemin mi oldu? Yoksa Dilek mi oldu? Leyla, arkadaşlarından 30 puan aldın.
Teşekkür ederim.
Acaba benden kaç puan almış olabilirsin?
Fark etmez. Gelen sizden gelsin aslında. <laughs> Yani bilmiyorum ama bir 8 bekliyorum ben de sizden.
8 bekliyorsun. O zaman şöyle söylemek istiyorum. Ben çok desteklediğim ve bunun için ciddi ciddi çalışmalar yaptığım, belki şu an ilk defa öğreneceksiniz. Geri dönüşüme inanılmaz önem veren bir kişiyim. İlk başladığı dönemlerde şöyle bir geri dönüşüm yapmıştım değerli izleyenler. Kendi kıyafetlerimi, hatta etiketi üstünde aldığım bir ton kıyafetimi bir alışveriş şenliğinde satarak İhtiyaç sahibi olan çocuklara tablet almıştım.
Çok güzel.
Evet, askıda tablete ben de destek verenlerdenim.
Ben bunu görmüştüm.
Belki duymuşsunuzdur. Bu da bana göre bir geri dönüşümdür. Tabii ki ben her şeyimi paylaştığım gibi bunu da bu şekilde dönüştürerek evden eğitim almak zorunda olan ama bilgisayarları olmayan çocuklarımıza kendimce arkadaşlarımla destekleriyle birlikte böyle bir görev edinmiştim. Ve sonrasında geri dönüşümün ne kadar değerli ve kıymetli olduğunu bir kez daha anlamıştım. Senin evine baktığımda her köşesinde bir geri dönüşüm gördüm. Ben senin bölümünün bir kere, bir kere, bir kere daha sosyal medya üzerinden de izlemesini değerli izleyicilerimize tavsiye ediyorum şahsım adına.
Teşekkür ederim.
Ben de senden bir sürü şeyler öğrendim. Bilmiyorum siz de
Aynen,
Evet.
Evet,
öğrendiniz mi?
aynen, aynen.
hepimize fikir verdi.
Dantelleri falan nasıl
Teşekkür ederim.
Gerçekten şahane fikirler
kullanacağımı.
Evet.
verdin.
Teşekkür ederim.
Seni yürekten tebrik ediyorum ve gerçekten neredeyse kusursuza yakın spor modern bir ev tasarladın. Ve kameraya nasıl yansıdı bilmiyorum ama değerli izleyenler, ben ve ekibim çok beğendik. Lütfen yakından inceleyin.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Eminim çok güzel şeyler öğreneceksiniz.
Ekibimize de çok teşekkür ediyorum. Emekli olduğu için, yani emek verip dediğiniz gibi geri dönüşümle uğraşıldığı için tabii ki de daha farklı bir heyecan oluyor.
Evet.
Bunu duymak bile yeter. Çok teşekkür ediyorum.
Kesinlikle öyle. Sen kesinlikle izleyenlere çok ciddi örnek olduğunu düşünüyorum.
Sağ olun. İnşallah.
Sende de vardı, sende de gördüm. Ama orada biraz daha fazlaydı.
Evet.
Yani neredeyse tüm evi komple o şekildeydi.
Biraz öyle.
İkiniz de geri dönüşüme verdiğiniz önemden dolayı sizi yürekten kutluyorum.
Teşekkür ederim aslanım. Sağ olun.
Çok eşsiz güzel parçalar buldum. Bit pazarına gideceğiz unutmadan.
Evet.
Bit pazarına da gideceğiz.
<laughs> Cumaları aslanım. <laughs>
Tamam, bit pazarına gideceğiz. Evet sevgili Leyla, arkadaşlarından 30 puan. Aslı Hünel yani benden 10 puan aldın.
Ay, çok teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Çok sağ olun aslanım.
40 puana yükseldin.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Emeklerine, yüreğine sağlık. Çok para harcanmadan, emek vererek, sadece zevkinizi konuşturarak cici, şahane bir ev yapabileceğimizi bize gösterdin.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür.
Ben dahil olmak üzere birçok örnek aldım senden Leyla. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim aslanım. Çok sağ olun. Bekliyorum.
Evet değerli izleyenler, Yasemin ve Dilek. Acaba haftanın birincisi kim oldu? Haftanın birincisi sevgili Yasemin, arkadaşlarından 35 puan aldı. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Sevgili Dilek, Çok keyifli bir gündü. Final günüydü.
Evet, benim için de.
Hafif arada uyusan da güzeldi.
Yok, şu anda o kadar heyecanlıyım ki gün boyunca bu kadar heyecanlı olmamıştım.
Ayıldın mı? Ay, bugün de bu heyecandan uyuyamayacaksın. Dilek, arkadaşlarından 35 puan aldın. Evet değerli izleyenler, gerçekten çok heyecanlı. Yasemin mi yoksa Dilek mi haftanın birincisi oldu ve bizden bu ışıl ışıl altınları kim kazandı? Yasemin 35 puan, Dilek 35 puan aldın. Acaba programın sunucusu Aslı Hünel'den kaç puan almış olabilirler? Haftanın birincisi Dilek mi oldu?
Ya Aslı.
Heyecanlan. Şimdi heyecanla gidiyorum.
O zaman haftanın birincisi Dilek ve Yasemin oldu. Bizden iki birinci, iki birinci. Buyurun, buyurunuz efendim.
O zaman tabakları
Hadi bakalım.
Oh be.
Tebrik ederim.
Evet, benden 9 puan aldılar ve 2 birincimiz oldu değerli
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
izleyenler.
Çok teşekkürler.
Size böyle alalım mı?
Tabii ki de çok sevindik.
Evet.
Hayırlı olsun inşallah.
Evet.
Teşekkür ederiz.
İnşallah. Hayırlı olsun.
Vallahi tebrik ediyoruz. Evet, haftaya yine birbirinden güzel, birbirinden özel 5 gelinle sizlerle birlikte olacağım. Lütfen siz de ekranlarınızın başında Show TV'nin karşısında bizimle birlikte olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oğlanın adı Ömer, belimi sıktı kemer. Oğlanın adı Ömer, belimi sıktı kemer. Benim ince belime, benim ince belime yakışır gümüş kemer. Aynalı körük olmazsa ben gelin gitmem. Ut kemani çalmazsa aynalı körüğe de binmem.
Altınlarımı taktım, gidiyorum.
Zaten gelir gelmez birinci olacağımı söylemiştim. Kolyemi aldım, gidiyorum.